Dersin başında söylemiş olduğunuz gibi bir insanın kendisinin uğursuz olması nasıl olur efendim? Yani günahkar olması mıdır? Allah Celle Celaluhu razı olsun diyor. Elbette ki insanın Allah'a inancı olmasa bazı olayları aklına göre günlere bağlar, putlara bağlar. Mesela gayrimüslimler 13 rakamını uğursuz sayarlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u 1453 senesinde ayın 13'ünde fethetti. Bu durumda 13 rakamını uğursuz sayarlar. Hatta bir de füze fırlatırken ona da 13 rakamı koymuşlardı, o da düştü. <laughs> Ona bağladılar. İşte Allah-u Teala da onların uğursuzlukları kendinde diyor. Kendinde. Bunun için uğursuz gün yoktur. Günlerin hepsi Allah-u Teala'nın yepyeni hayırlarla dolu günleridir. İnsanlar kendileri günlerini ya zulme çevirirler veyahut da rahmete. Mesela eğer uğursuz gün olmuş olsa falan beldede zelzele oluyor, yüzlerce insan ölüyor değil mi? Aynı gün buradayız, hiçbir şey yok. Diyelim ki çok güzel bir rahmet yağıyor, tarlalara bir rahmet veriyor. Şimdi burada orasının günü uğursuz da buranın günü uğurlu mu? Kişi bütün hasleti kendinde arayacak. Kendinde. Allah-u Teala hiçbir nefse zulmetmez. Her nefis kendine zulmeder diyor. Yaptıklarıyla. Bu durumda Allah-u Teala'nın dediğim gibi uğursuz günü yoktur. Kişi uğursuzluğu kendinde arayacak. Yani kendi yapmış olduğu günahında. Allah-u Teala insanlara hem bu dünyevi hem de uhrevi cezasını verecektir muhakkak.